Kuzey Kutbu, sınırsız buzulların, ölümcül soğukların ve keşfedilmemiş bir dünyanın yuvası. Ağustos bin dokuz yüz otuz birde bir denizaltı bilinen dünyanın gizemli sınırlarına doğru yaklaşıyor. Büyük bir donmuş bilinmezliğe girmek üzere. Dünyanın bir kısmı büyük ölçüde keşfedilmemiş durumda. Bir grup cesur kaşif tarihte ilk kez denizaltıyla bu gizemleri ortaya çıkarmaya kararlı. Yeni bir tür keşif makinesinde sadece dünyanın zirvesine ulaşmak için değil, aynı zamanda onun altında saklı olanı keşfetmek için yola çıkıyoruz. Sıkışık koşullarda ve dondurucu soğuğa göğüs gererek buzun altında binlerce kilometre yol alacaklar. Ancak günler haftalara döndükçe keşif gezisi korkunç bir şekilde ters gidecek. Eski, arızalı bir denizaltı, amansız bir macera ve imkansız bir hayal. Yüzyıllar boyunca kaşifler dünyanın tepesine ulaşmaya çalıştılar. Başta gemiler kullanarak dondurucu soğuklarla ve tehlikeli deniz buzlarıyla mücadele ettiler. Gemileri buzulların arasında sıkışıp kalıyordu ve mürettebatın kurtarılma umudu çok azdı. Daha sonra kaşifler köpekli kızaklarla veya yürüyerek denemeler yaptılar. Ancak birçok kez trajik bir şekilde son buldular. Yüzyıllar boyunca yüzlerce kaşif yok oldu. Antarktika o kadar zorluydu ki Kuzey Kutbu'nun tartışmasız ilk keşfi bin dokuz yüz yirmi altıda gerçekleşti. Ve bu keşif havada uçan bir zeplinleydi. Ama Wilkins'e göre bunun daha iyi bir yolu vardı. Denizaltı ile Kuzey Kutbu'nu keşfetmek. Kuzey Kutbu, Güney Kutbu gibi kıtasal bir kara kütlesinin üzerinde yer almıyordu. Bunun yerine Arktik Okyanusu'nun ortasında, neredeyse her zaman buzla kaplı suların ortasında yer alıyordu. Wilkins'in planı yazın yola çıkmaktı. Norveç'ten yola çıkıp Atlantik'i geçecek, burada Arktik Okyanusu'nu geçip Kuzey Kutbu'na ulaşacaktı. Wilkins hayatını dünyanın keşfedilmemiş bölgelerine adadı. Ancak onun en büyük hayali Kuzey Kutbu'nu denizaltı ile geçmekti. bin dokuz yüz otuzların başında bu düşünce bilim kurgu romanlarından fırlamış bir fikir gibi görünüyordu. Çünkü o dönemdeki denizaltılar teknolojik olarak çok sınırlıydı ve bu tür bir görev için uygun değildi. Bu hayali herkesin yorumu imkansız oldu. Fakat Wilkins imkansız kavramına inanmayan birisiydi. Wilkins'in bu sıra dışı hayalini gerçekleştirmek için uygun bir denizaltına ihtiyacı vardı. Bu noktada devreye Simon Lake girdi. Lake o dönemde denizaltı tasarımında öncü bir isimdi ve daha önce birçok başarılı projeye imza atmıştı. Ancak Wilkins'in kullandığı Nautilus ne yazık ki başarıdan uzak bir gemiydi. Wilkins denizaltıyı kiralayarak yeniden donattı ve ona Nautilus adını verdi. Bu isim Jules Verne'ün ünlü romanı Denizler Altında yirmi bin fersahta geçen denizaltıya bir saygı duruşuydu. Ancak Nautilus'un hali pek iç açıcı değildi. Gövdesi eski ve paslıydı. Mekanik sistemleri güvenilmezdi. Kutup şartlarına dayanabilecek şekilde tasarlanmamıştı. Bu denizaltı daha önce Amerikan donanması tarafından kullanılmış Birinci Dünya Savaşı döneminden kalma emekli bir saldırı denizaltısıydı ve daha önce hiçbir denizaltının yapmadığını yapması Gerekecekti. Yolculuk deniz buzu ile çarpışma riski de dahil olmak üzere tehlikelerle doluydu. Böylece Lake denizaltının pruvasını ağır çelik plakalar ve betonla güçlendirdi ve darbeyi yumuşatmak için hidrolik bir darbe emici ekledi. Fakat tepedeki buzlar da ölümcül olabilirdi. Böylece Lake üst tarafa kızaklar ekledi. Bu da denizaltının buzun tabanı boyunca tıpkı bir kızak gibi kaymasını sağlayacaktı. Hidrolik olarak denizaltını aşağıya itecek bir kılavuz kol aynı zamanda yukarıdaki tehlikelere karşı güvenli bir mesafe oluşturacaktı. Nautilus günlerce buz altında kalabilirdi. Ancak hava almak ve pillerini yeniden şarj etmek için eninde sonunda yüzeye çıkması gerekecekti. Ve bu durumda buzda açıklığın bulunamaması keşif ekibini tehlikeye sokabilirdi. Böylece Lake buzu delebilecek bir matkap geliştirdi. Bu matkap mürettebatın yüzeye ulaşması için altı metreye kadar sondaj yapmasına olanak sağlıyordu. Orijinal torpido kovanlarının yerine Lake, mürettebatın aletlerini okyanusun tabanına indirebileceği veya dalış yapabileceği basınçlı bir dalış odası ekledi. Toplamda Simon Lake onlarca değişiklik yaptı. Başlangıçta Birinci Dünya Savaşı'nda saldırılar için inşa edilen Nautilus artık doğa anayla savaşmak zorunda kalacaktı. bin dokuz yüz otuz birde Wilkins ve ekibi Nautilus'te Kuzey Kutbu'na doğru yola çıkmaya hazırlanırken Wilkins muhabirlere karşı cesur bir yüz takındı.
The men are currently putting their belongings on board for a final check before leaving the shipyard. We expect to make the two thousand mile journey under the ice in about six or eight months. We start from Spitsbergen on the first of July.
Fakat Wilkins içten içe endişeliydi. Nautilus'un pek çok yeni özelliğinin gereksiz, hatta tehlikeli olduğundan korkuyordu. Kızak kızakları ve buz delicilerin Nautilus'u buzun altında hapsedeceğinden endişeleri vardı. Wilkins nerede yüzeye çıkacağını bilebilmek için tepelerindeki buzun kalınlığını ölçecek ışığa duyarlı bir ölçüm cihazı kurmakta ısrar etti. Ama Lake bu talebi reddetti. Nautilus Lake'in denizaltısıydı ve söz hakkı ona aitti. Lake, Nautilus'u keşif gezisi için sadece kiraya vermişti. Wilkins'in denizaltıyı olduğu gibi kabul etmekten başka yapabileceği bir şey yoktu. Fakat sorunlar daha yolculuğun başında ortaya çıkmaya başlamıştı. Wilkins'in endişelerini doğrular bir şekilde buz matkapları test sırasında bile çalışmadı ve her şeyi çözmek üzere başka bir mühendislik firması çağrıldı. Haftalar aylara dönüştü ve Wilkins baskıyı hissetmeye başlamıştı. Wilkins zamanın medya devi Hearst ile bir anlaşma yapmış ve keşif zamanında tamamlanırsa Hearst yüz elli bin dolarlık bir para ödülü vaat etmişti. Ama aksilikler devam ederse Wilkins para ödülünü kaybedecekti. Haziran ayına gelindiğinde Wilkins'in canı sıkılmaya başlamıştı ve mekanik sorunları boş verdi. Yola çıkma zamanı gelmişti. Atlantik boyunca yolculuk zorluydu. Nautilus şiddetli Kuzey Atlantik fırtınaları tarafından kolayca savruldu. Keşif ekibi de denizaltının ne kadar konforsuz olduğunu öğrenmeye başlamıştı. Denizaltı başlangıçta klostrofobik ve sıkışıktı. yirmi adam için gürültülü iki dizel motorun arasında ve açıkta tek bir tuvalet vardı. Keşif ekibi tüm gününü ayakta geçirmek zorunda kalıyordu. Çünkü oturacak bir yer yoktu. Sadece erkekler arasında paylaşılan bir avuç dolusu ranzalar vardı. Wilkins, Hearst'e zorlu yolculuğu belgeleyen günlük radyo güncellemeleri gönderdi.
This morning a very heavy wave swept over the deck and carried away the bulkhead in front of the bridge.
Nautilus'un sintina pompası arızalandığında kanalizasyon, yağ ve kusmuk ekibin ayaklarının altından akmaya başladı. Fakat Nautilus şiddetli Atlantik dalgalarıyla savaşırken işler daha da kötüleşti.
The fourth cylinder of our starboard Engine was badly cracked.
Nautilus'un eski motorları güvenilir değildi ve sık sık arızalanıyordu. İki motordan birini kapatmak zorunda kalan denizaltı ilerlemekte zorlanıyordu ve buzun altındayken motor durduğunda denizaltı yüzeye çıkmama riskiyle karşı karşıya kalıyordu. Mürettebat motorları yeniden çalıştırmak için saatlerce uğraşıp manuel olarak çalıştırmayı başarmıştı. Fakat sorunlar bununla da bitmemişti. Nautilus'un gövdesi kutuplardaki suların aşırı basıncına dayanamıyor ve gövdesinde çatlaklar oluşuyordu. Su sızıntıları nedeniyle Nautilus'un her dalışından sonra sular tahliye edilmek zorunda kalınıyordu. Wilkins her şeye rağmen ilk buzaltı geçişini denemeye karar verdi. Mürettebat denizaltının buzun altındaki ilk dalışı için hazırlandı. Ancak bu deneyim hiç de planlandığı gibi gitmedi. Nautilus kutup buzlarının altında yön bulmakta zorlanıyordu. Ekip pusulalar ve haritalarla çalışmak zorundaydı. Ancak manyetik kutup etkileri cihazların doğru çalışmasını engelliyordu. Nautilus denizaltı buz tabakasının altına girdikten kısa bir süre sonra üst kısımdaki buzulların kalınlaşması nedeniyle sıkışma riskiyle karşı karşıya kaldı. Üst yüzeye olan mesafe daraldıkça denizaltı manevra yapma kabiliyetini kaybediyordu. Buzun altındaki tehlikeli durum nedeniyle Nautilus sık sık yüzeye çıkmak zorunda kalıyordu. Motor arızaları nedeniyle denizaltına yeterli hava basıncı sağlanamıyor, yüzeye çıkıldığında mürettebat manuel olarak havalandırma sistemlerini çalıştırarak Nautilus'u stabilize etmeye çalışıyordu. Buzul yüzeyine sıkışan Nautilus tasarlanan matkap sistemini kullanmayı denedi. Ancak matkap buzları delmekte etkisiz kaldı ve böylece geminin tehlikeli bir şekilde buz kütleleri arasında sıkışıp kalmasına neden oluyordu. Zorlu yolculuk sadece teknolojik bir mücadele değil, aynı zamanda psikolojik bir savaştı. Sürekli motor onarımları ve su tahliye çalışmaları ekibi fiziksel olarak yıprattı. Buz altında kaybolma korkusu mürettebatın psikolojisini olumsuz etkilemişti. Wilkins ekibin moralini yüksek tutmak için sürekli onlarla konuşuyor ve keşif vizyonunu hatırlatıyordu. Ancak sorunlar giderek büyüdü. Ekipten bazıları istifa etmek istediler. Kuzey Kutbu'na ulaşma umuduyla yapılan son dalışta Nautilus tekrar ciddi bir motor arızası yaşadı. Denizaltı yüzeye çıkmakta zorlandı ve buz kütlesine çarptı. Wilkins ve ekibi zorlu bir mücadele veriyordu. Ancak Nautilus'un teknik problemleri bir türlü sona ermiyordu. Motorlar tamamen iflas ettiğinde gemi artık hareket edemez hale geldi. Daha da kötüsü denizaltının gövdesindeki çatlaklar gemiyi batma tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyordu. Sonunda Wilkins ve ekibi görevlerini tamamlayamayacaklarını kabul etmek zorunda kaldı. Nautilus Kuzey Kutbu sularına terk edildi. Bu hem Wilkins hem de ekip için büyük bir hayal kırıklığıydı. Orijinal Nautilus şu anda Norveç kıyılarında okyanusun tabanında batmış durumda. Keşif ekibi Kuzey Kutbu'ndan döndükten sonra denizaltının kurtarılmaya değmeyecek kadar yıpranmış ve hasar görmüş olduğu kabul edildi ve kasıtlı olarak batırıldı. Bu dramatik yolculuk Kuzey Kutbu'nu geçmeyi başaramadı. Ancak Wilkins'in girişimi tarihe geçti. Wilkins'in girişimi bilim dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Bu başarısız bir görev gibi görünse de kutup keşifleri ve denizaltı teknolojisi için önemli bir ders oldu. Nautilus'un macerası hem bilimsel hem de mühendislik açısından gelecekteki projeler için bir ilham kaynağıydı. Özellikle bin dokuz yüz elli sekizde nükleer denizaltı U S S Nautilus Kuzey Kutbu'nu başarıyla geçtiğinde Wilkins'in hayali Sonunda gerçek oldu. Wilkins'in ve Nautilus'un hikayesi insanlık tarihindeki cesur ve yenilikçi çabaların değerini bir kez daha kanıtladı. Bu hikaye insanın hayalleri uğruna neleri göze alabileceğinin bir kanıtıdır. Sizce Wilkins'in başarısız gibi görünen çabası gerçekten bir başarısızlık mıydı? Yoksa bu insanlığın hayal gücünün ve azminin bir zaferi miydi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla ilginç hikaye ve keşifler için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.